Güncel Haber kanalından herkese merhabalar. NATO Müttefik Kara Komutanlığı, Landcom, 30 Ağustos Zafer Bayramı ve Türk Silahlı Kuvvetler Günü dolayısıyla yayımlandığı mesajı silmesinin ardından sosyal medya hesabından yeni bir mesaj paylaştı. Landcom'un Twitter hesabından 30 Ağustos'ta paylaşılan mesajda Türkçe olarak, "Zafer Bayramınız kutlu olsun" denilmiş, ardından İngilizce olarak, "Bugün Türk bağımsızlığının 100. yıl dönümü. Zafer ve Türk Silahlı Kuvvetleri Günü kutlamalarında NATO ve ötesindeki Türk müttefiklerimizle birlikteyiz" ifadesi yer almıştı. Türkiye, mesajın silinmesini NATO makamlarının dikkatine getirdi ve durumun kabul edilemez olduğunu bildirdi. Türk yetkililer, Landcom'un 30 Ağustos mesajlarının rutin olarak geçen senelerde de yayımlandığını ama Yunanistan veya başka bir ülkenin itirazı olmadığını, Yunanistan'ın milli gününde de kutlama mesajı yayımlandığını ifade etti. Daha sonra silinen bu paylaşımın ardından karargahı İzmir'de bulunan Landcom, bugün yeni bir paylaşım yaptı. Bu mesajda, Salı günü Landcom müttefikimiz Türkiye'yi Silahlı Kuvvetler Günü vesilesiyle kutlamıştır. Ev sahibimiz Türkiye'ye müteşekkiriz. 30 müttefikimize ittifaka yaptıkları katkılardan dolayı teşekkür ediyoruz. Birlikte daha güçlüyüz, denildi.